Geliş güzel çıkıyorlar, hep sokağa çıkıyorlar.
Evet.
Tamam ama o tehlike oradakini bir yaşasın diye görseler hiç yanaşmazlar. Bu mesafe, bu mesafeyi korusunlar, bu maske taksınlar. Korktum. Şimdi bu olan davalar ne olacak? O, demek istemiyorum o konulara, ben girmek istemiyorum orada olanları.
Evet.
Çünkü 2 ay boyunca bunları ben hissettim, duydum, gördüm, ettim. 2 ay boyunca yani yoğun içeri, hele akşamüstü daha çok geliyorlar ucuz diye. Maske takmayanlar da çok var.
Evet.
Burada var yani, maske takmada takmıyorlar. Yani kızlar, çocuklar kızıyor bana.
Evet.
Anne diyorlar marketten al, ne yapayım?
Girmiyorsun şimdi, girmeyeceksin yani.
He, gidiyorum.
Şöyle bak, adamlar burada. Yunus abi sen de gel iki dakika.